Gerçek ama bu.
Özge. Özge sen çek, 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 çek. Özge çek, kamerayla görünüyor.
Ben bundan korktum biraz.
Anne sen de bir çek.
Ama gerçek mi?
Yok oğlum.
Ya ne kadar
Bilal.
Tatil budur misafirleri, rehberiniz aşağıda sizleri bekliyor. Tatil budur misafirleri, rehberiniz aşağıda sizleri bekliyor.
Ne? Korkuyor musun?
Yok annem çöker meker çıkmış.
Nereye çıkıyorsunuz be?
Yok anneciğim.
Ha, yüklük burası ya.
Yüklük ya.
Evet ha. Malzeme koyuyorlar işte üst üste üst üste.
Özge korkuyor.